Gerçekten sevdim. Çok etkiledi beni. Ve herkesin düşündüğü gibi parası ya da zenginliği değil. Bana olan ilgisi, o gücü çok etkiledi beni. Evlendikten sonra Timur değişti. İçinden bir canavar çıktı. Mesela bir tebessümüm ya da birinin bana bakması bile dayak yememe sebep oluyordu. Mesela bu. yirmi beş yaşımda. Doğum günümde biri bana çok gülümsemiş mi? Ben de çok samimi bir şekilde hoş geldiniz mi demişim. Eve geldiğinde beni <laughs> cama fırlattı. Ve her seferinde özür diledi biliyor musun? Affet beni, seni çok seviyorum, bir daha olmayacak. Ben de inanmak istedim. Gerçekten bir daha olmayacağına inanıyordum. Çünkü Timur'u seviyordum ve değişecekti bu adam. En büyük hatamız da bu biliyor musun? İnanıyoruz, inanmak istiyoruz. Karşımızdaki o sevdiğimiz insanın gerçekten değişeceğine inanıyoruz. Ama değişmiyor. Sonra ben karar verdim. Boşanmak istediğimi söyledim. Yani Timur bunu asla kabul etmedi tabii. Sonra ben kaçtım. Beni buldu. Bir daha kaçtım. Bir daha buldu. En son kaçmamda da beni kardeşimle tehdit etti.
Eğer bir daha kaçarsan, kaçmayı denersen bile kardeşini öldürürüm. Öyle dedi bana. Ben de kardeşimi korumak için kaldım. Çünkü başka çarem yoktu.